Her türlü oyunun efsanesi, tabi simülasyonunda ustası kendisi. Taramalı tüfek alıp oyuna bir girer. Menajerlikte bundan bir tanesi. FIFA, C S G O, P U B G, futbol. Nereye gidiyoruz göster bize yol. Burada her zaman içerikler hep bol. Haberdar ol bizden ve abone ol.
En şeyi e, sadığı benim.
<laughs> Arkadaşlar hepiniz Oziman Video'ya hoş geldiniz.
En çok adamı.
Kanalın en sadık adamı Aykut ve diğer arkadaşlarımızla beraber bir Among Us videosunda da sizlerle beraberiz. Ee, bu sefer e, bir imposter ve e, beş tane de crewmate'imiz var. E, bakalım neler olacak. Aramızdaki haini bulabilecek miyiz? Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
O zaman bence başlayalım da şu aramızdaki dolandırıcı katili bulalım. Bu arada diğer serimiz bayağı şey aldı. E, beğeni aldı arkadaşlar. Sizlere de çok teşekkür ediyorum bu konuda.
Rica ederiz.
Ama ben şey olduğum için, yayını yapan kişi olduğum için arada imposter olsam iyi olur. Kart görevini yapa yapa tekte yapmayı öğrendim.
Allah'ım reaktör görevini tekte yaptım ya.
Allah.
Yaralı, Yaralı.
Oziman öldü. Nerede gördün abi? Nerede gördün Yiğit?
Abi, Tam tam elektrik.
Ben Burak'ı Ben Burak'ı şeyde gördüm. E, kamera şeyinden aşağı doğru koşuyorduk.
Reaktördeyim abi. Ben reaktörden çıktım.
Elektrik odasından Tam, tam oradaydı işte.
Aşağı doğru elektrik odasına doğru iniyordum.
Tam tam onun çıkışındaydı.
Evet, Burak'la- Burak'la ben, Burak'la ben elektrik odasından aşağı yere kamera odasından Burak doğru mu?
Ben de ben de
Ben, abi reaktördeydim.
Ben, bir tek Aykut görev yaparken gördüm.
Abi ben de Ejderha ile birlikteydim.
Şöyle-
Kart görevini yaptım ben. Abi.
Şöyle söyleyeyim, reaktördeydim abi. Reaktörde bu e, beş farklı görev isteyen bir şey var ya. Yanıp sönüyor, onları yaptım. Ardından aşağı iniyordum. Biri yukarı kaçıyordu ama rengi beyaz mıydı, gri miydi emin değilim.
Abi şey, ejderha benim yanımdaydı ya.
E, e, reaktöre doğru geliyordu. Bak bir saniye. E, eğer ölü elektriğin oradaysa soldan yukarı kaçıyordur ve yanımdan birisi koştu, göremedim. Ya beyazdı ya e, griydi.
Abim, abim oyundan çıktı ya.
Kayhan oyundan düştü.
Evet.
Düştü, düştü galiba.
O
Düştü.
Ya siz kimden eminsiniz bilmiyorum ama yanımdan birisi koşuyordu.
Ayağı.
Solumdan biri kaçtı.
Geçen sefer yaptım.
Ben düştüm ya.
Aykut sen neredeydin?
Girebiliyor muyum aynı kodla?
Aykut sen neredeydin abi?
Ben yuka şeyden e, fix wiring görevini yaptım. Önce kart okuttum. Sonra yukarı çıktım. Oradan da aşağı iniyordum. Senle elektrik odasında orada karşılaştık.
Bilmiyorum, solumdan
Kayhan herhalde bir sonraki oyuna gireceksin.
Ben tam elektrik odasının çıkışında gördüm.
Elektrik odası diyorum. Kamera odasından çıkıyordu Burak.
Tamam ben abi solumdan birisi koştu.
Ben, ben haritada, ben haritanın sol, haritanın sol tarafına gitmedim bile ben başladığımızdan beri.
E,
Ben de
tamam iki kişi gördüm abi. Elektrik odasından e, reaktöre doğru koşan birisini gördüm. Yanımdan hızlıca geçti, o ara şey çaldı, yandı. Ya beyazdı ya griydi, bundan eminim. Ama kimdi görmedim.
Yani ya, yani ya Yiğit ya şey Uğur mu diyorsun?
Evet. Evet.
ben siyahım abi, gri değilim.
Ben seni gördüğüme eminim. Sen kamera odasından çıkarken ben gördüm. Aşağı atladım.
O zaman beyaz olabilir çünkü açık renkli birisini gördüm.
Abi on beş saniye kaldı.
on yedi saniye kaldı.
Ben skip veriyorum abi.
Ya bir şey diyeceğim. Abim zaten gitti, o atılmış gibi olsun.
Tabii.
Bu oyun.
Tamam, ben, ben tamam, skip veriyorum.
Geçen sefer öyle yapmıştık.
Tamam.
Bot diyelim.
Ama Uğur gözüm üzerinde olacak.
Beyler benim
Olur abi gel.
internetin çılgın attığı bir gün ben sık sık kopabilirim. Bu belli oldu şimdiden. Baştan söyleyeyim.
Eyvah. Eyvah.
Onun sürekli kopması geliyorsa o devamlı kop. Hiçbir zaman şaşırtma.
Ben elektriği açıyorum. Hop.
Tamam bıraktım abi yap. <chuckles>
<laughs>
Ben de görev yapayım böyle acıların hayaleti.
Beyler ben bir sigara patlatıp geliyorum.
Afiyet olsun.
Siz oynayın.
Burada oyunla alakalı konuşamıyorduk değil mi?
Lan?
Hayır.
Tamam.
Yani görevsel bir şey soracaksan
Aha biri var. Abi üç kişiyiz burada. Geriye kim kalıyor?
Aykut.
Ben mi?
Evet ben özellikle Burak orada hani beni, beni gördüğümü zannediyor diye full Burak'ın yanındaydım ve
Ulan
Full yanımdaydım abi.
Burak evet full yanındaydım. <chuckles>
Ulan
ne ne ne.
Full Aykut.
Bir de
Aykut.
<laughs>
abi ben bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Full yan yanaydık Aykut.
E tamam.
Yiğit kendini öldürdü.
Biz seninle, biz seninle oksijen görevini yaparken sen yanımda değil miydin Burak?
<chuckles>
Yanındaydım abi. Ardından bir saniye. Uğur genelde hep benim yanımdaydı. Oyunun başından beri.
Abi okey biz yani oksijen görevine geldin, benim yanımdaydın. O sıra Uğur yoktu. Sonra oradan oksijen şeyine Uğur'un yanına gittik.
Oradaydım oğlum. Oksijene ilk, ilk gelen benim.
Uğur oksijende ilk o yapıyordu.
Hayır, iyi de iki tane, iki tane, iki tane oksijen var. Di- alttakini ben yapıyordum. O sırada Burak
Kanka Uğur benim yanımdan elektrikte peşimdeydi. Hatta Uğur beni kesecek diye düşündüm kaç kere.
E tam seninle ayrıldıktan sonra Yiğit'i
Yok ya ben kuyruk sallıyorum. Full kuyruk sallıyorum ben.
Yok beni keseceksin diye düşündüm. Her seferinde benden senden kaçmaya çalıştım.
Tamam kanka.
Yok yok özellikle kuyruk sallıyorum ben sana.
Tamam tamam kanka, tamam kanka bana ver oy.
<chuckles>
Öyle yapacağım kanka.
Abimin elenmesi çok kötü oldu ya.
Full yanındaydım çünkü adamın aynen.
Abi şey açığa çıkardı. Kral pusuda bekliyordu beni öldürmek için.
Yok ya gördüm.
<laughs>
Gördüm aldım onu.
Ya, ya altı kişiyken bu normal canım.
Bu arada şey Bahadır abiyle konuştum şimdi.
Ya Aykut,
Geliyor mu?
Şey Emir abi de oradaymış.
Efendim abi.
Gelebilirlermiş.
insan bir şey yapar ya.
Efendim?
Hani lan adam video çekiyor, dur bari bir hemen öldürmeyeyim falan der ya.
Abi işte, abi işte aksiyon olsun senin kanalına, kanalına şey olsun, content olsun diye içerik.
Ya
Ama bir an
tamam, sen sen video contentinin en başında kamerada benim yüz ifadelerime bakarsın. Sen konuşuyorsun ya, sen konuşurken ben sana buradan çok güzel mimikler gönderdim güzel kardeşim.
Tamam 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 abi.
Uğur bir şey söyleyeyim mi abi?
Senin mimiklerin benim başımın tacı
Evet.
Ee, ilk ilk ölen vardı ya abi.
Adamsın.
Kim ölmüştü? Osman abi ölmüştü.
Ben öldüm ya ilk.
Aykut, Aykut o zaman yanlış info verdi ama oyuna çok hakim olmadığım için anlayamadım nerede olduğunu. Çünkü ben Aykut'la
Hayır ben ben
Ben o
hiç karşılaşmadım.
şey oyunu oyunu ben de çok fazla bilmediğim için kamera odası demek istiyorum. Elektrik odası.
Ya Aykut oyunu bilmiyor. Aykut şerefsizlik biliyor. O yüzden.
Seni hiç alakadar etmez.
Var, ben size söyleyeyim yani. Çünkü nedense
Abi ona güvenerek adama şey yaparsak.
Evet. Beyler ne oldu?
Yandık, yandık ama ya.
hayır hayır, nedense bu
<laughs>
Abi tamamen, tamamen random ya.
oyunda geçen sefer de öyle oldu. Bir oda kurunca genelde biliyorsunuz hep imposter aynı kişi çıktı yani. Niye öyle?
Ya o genelde çok kişi olunca oluyor. Yani şu an
Kayhan geliyor mu bu arada? Bilginiz var mı?
Geliyorum geliyorum.
Tamam. Peki.
Bahadır ne dedi?
Geldim.
Tamam.
şey e, Emir abiyle yan yanaymış evde. Dedi ki gelebiliriz gibi bir şey dedi.
Peki yan yanayım diye spesifik olarak belirtti mi bu kadar?
Gelebiliriz gibi bir şey ne? Gelebiliriz gibi bir şey ne?
Yani gele ben de ya tam anlamadım.
<laughs> Ya sikeyim. İnanılmaz ya.
Gel, geleceğiz de demedi, gelmeyeceğiz de demedi yani tam arada.
Beyler görevler görevler görevler. Bu ne lan? Alo alo.
Hop.
Alo alo.
Ol.
Benim tasklar niye kapandı? Durup dururken.
Hayda.
Bir saniye.
Neye kapandı?
Şey.
Amel defteri.
Şey task'in üstüne tıkla açılıyor.
Heh, tamam tamam. Tamam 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 tamam. Hayır o şey ona ba- basmama rağmen açılmadı da. Anlamadım. Bu ne lan? Bunu nasıl yapıyorsun?
Abi bu.
Ne garip garip şeyler var ya. Müthiş.
Haydi.
Nasıl nasıl nokta atışı yaptım. Ee, Kayan, Kayan abi anlatmak istediğin bir şey var mı?
Bir şey söyleyeceğim. En son admin odasına kim geldi?
Ne anlatacağım?
En son admin odasına kim geldi?
Ben ben geldim abi.
Heh, tamam, yanımda biri var çünkü.
Yukarıdan aşağı doğru iniyordum oğlum. Senle yan yana ge- geçtik amına koyayım.
Abi çok bak, bak bir dakika bir dakika bir dakika.
Nerede gördün abi? Uğur nerede gördün?
Anlatıyor anlatıyor
Abi adam kamerada.
Nerede gördün?
anlatıyor. Kameradaydım. Çok alakasız bir şekilde bir anda Kayan abi MedBay'den çıktı. Sonra direkt kamerayı bıraktım. MedBay'e koştum ve yerde bir Katowice.
<laughs>
Oğlum ben orada Aykut'la birlikte görev yapıyorduk. Ben ondan sonra çıktım yukarı gittim. Alakasız bir yerde seninle karşılaştık, aşağı doğru iniyor. Medway dediğin yeri bile bilmiyorum.
Tamam. Ya e, şu tara- Aykut öldürdüğün yer abi.
Neresi oldu? Ha, Aykut'u öldürdüğüm yer, evet.
Orası Met <chuckles> Ya bu random da olabilir bu arada. Ben oraya gidene kadar biri girip öldürdüğü falan bilmiyorum da hani.
Abi
Ben vereceğim yani.
Ben Kayhan'la iki kere karşılaştım. İkisinde de kesmedi ama biraz şüpheli davranışları vardı. Osman abi hiç görmedim oyun boyu.
Ben Osman abiyle bir kere yalnız kaldım da.
ben abi ben Ejderha'yı kamerada gördüm. E, admin odasında da Burak Şenyurt'u gördüm.
Evet. Göreve geldim. Orada upload ediyordum. Yarım kaldı hatta.
Vallahi
Ben Uğur hariç hiç kimseyi görmedim.
ben en sağ tarafta şey e, geminin dümeni var ya, onun oradaydım abi. Oradan tam merkeze doğru gelirken zaten şey yaptınız.
Dalgasız denizde herkes kaptan reis.
<laughs>
Valla şöyle söyleyeyim. Eğer
Bunu yazın arkadaşlar. Bunu yazın.
kime oy verdiğini bilmiyorum ama Kayhan değilse e, bir sonraki oyun Uğur'a olacak.
Ya aynen ben kendimi riske attım burada da.
Vallahi ben kimseyi görmedim, duymadım. O yüzden skip atıyorum.
Ben,
Yani çok net bir info verdim bence ama.
Net info verdi. Ben o yüzden güveniyorum.
ben veriyorum oyu.
Ben bir sonraki oyunda oyum Ejderha'ya.
Kayasilan, Kayasilan geçmiş olsun. Kayasilan geçmiş olsun.
Reis adam söylediğinde gülersen anlar tabii.
Öyle.
Oo.
Yani.
Ya hadi abi geçin o işleri. Her şeye gülüyorum ben yarım saattir ya.
Ben, ben Aykut'un güldüğünü duy Aykut'un güldüğünü duymadım bu arada.
Hadi hadi hadi.
O ayrı bir konu.
Yalnız var ya Uğur.
Efendim.
Ö- öldürdükten
Uğur çok denk geldi ama.
Seni beynini sikeyim.
sonra aradan o kadar zaman geçti ki çok random tutturdun ha.
<chuckles> Yo, random tutturmadım abi. MedBay'den böyle çıktığını gördüğüm anda kamerayı bırakıp koştum oraya.
Yok abi çok bir şey diyeceğim. Öldüm, öldüm oradan çıktın Uğur'la karşılaştın zaten.
Aynen.
Çok fazla zaman geçmedi.
Oğlum aradan en az yirmi yirmi beş saniye falan geçti.
Aa, oha.
Reis be yapma.
Evet. Oğlum ben ondan sonra daha...
Şimdi Kayhan anlattığında yirmi yirmi beş saniye diyorsa yedi saniye falan maksimum.
Yok reis yirmi saniye yirmi beş saniye.
Oğlum ben onu öldürdükten sonra kafeteryaya gittim. Kafeteryada Burak'ı Burak'ı gördüm. Ondan sonra geri döndüm. Aşağı doğru iniyordum. Uğur'la karşılaştık. Ondan sonra şeye bastı.
Kim gelmiş?
Abi MedBay'den
Kayhan mı yok?
Evet.
Ben abi yok.
Gelmemiş.
Kayhan neredesin ya?
Dur dur.
Ben senden çok kaçtım Kayhan ya.
Ha, ara.
Kaç kere karşılaştık. Şüpheli tavırlarım vardı. Kaçtım, hiç yanına yaklaşmadım.
<chuckles>
Of be abi, video çekiyoruz, bir kere imposter olalım Allah rızası için ya.
O, Osman abi belli etti kendini.
Ya yok abi.
<laughs>
Ben şu şu oyunda bak kaç bölüm oynadık, daha bir kere imposter olabildim ya. Bir kere ya.
Biri burada, biri burada yanlışlıkla öldürmeye bassa.
<laughs> Harbi abi, yirmi kişi var arasında.
<chuckles> dört, dört kişi varken, dört, dört kişi varken.
Beyler bu görevlerdeki oklar var ya. Hani nerede görev olduğu soruyor.
Evet abi.
Bilmediğim için soruyorum. O her zaman çıkmıyor. Bir sebebi mi var onun?
Abi sana şey en yakındaki en kolayı falan gö- öyle bir şey var onun.
Aa, hiç bilmiyorum.
Orada haritayı aç tek tek bak en yakındakine git.
O, onu biliyorum.
Ya hiç önemli değil. Sa ha, tamam biliyorsun.
Hani
Osman abi beni öldürecekti ama kaçtım.
Ya hadi ayak yapma ya.
<chuckles>
Babalar gibi mis gibi görev yaptım ya. Mis.
Abi şeyin üstünde ne yapıyordun? <chuckles> Ventin üstünde ne yapıyordun tam olarak? Hayır, hayır. Ya biri beni kovalayınca çok korkuyorum.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Vallahi çok aşırı korkuyorum.
Zaten bak şu an Burak'la Burak'la aynı odadayım. Görev yapıyorum ama elim ayağım da titremiyor değil yani.
Ben gelin <unintelligible>
Uğur, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Ben doldurdum mu?
Admin odasında bu kart görevinin haricinde bir harita var ya. Oraya bakınca kim ne- nerede olduğu gözüküyor.
Ee, hareket, hareket sensörü bir odada kaç kişi varsa onu gösteriyor sana.
Anladım.
Hani kimse
Abi önümde öldürdü.
Oo.
Ee, yakalandık ya.
<laughs> Evet abi.
O Kayan mı?
Ben, ben çok ya hiçbir şey demedim.
Şöyle.
O kadar net yakalandım ki.
Niye oy veremiyor? Ha,
Ya abi niye yakalandım diyorsun ki?
Evet.
Sen öldürdün üstüme atıyorsun falan
Abi ama
Oğlum bak ya
desene ya.
Net görmüş abi.
abi
Abi yemez.
öyle
çok çok
Ben
böyle yakalanmadım.
çok net gördüm yani.
Abi abimin, abimin yalan söyler, yalan söylemeye başlarken nefes alışından anlarım.
Ben geliyorum bir dakikaya.
<laughs> Kayhan abi sen de kendi kendi oyu.
Ben sana, sen de kendine oy ver artık ayıp olmazsa.
Ben de kendime oy verdim.
Hayır bir de Uğur'u öldürdüğünü gördüğüm anda sana oy verirdim. Üçümüz birlikte geziyorduk.
Ben abi odadan çıktım önümde önümde öldürdü direkt ya.
Boşta kaldı, boşta kaldığına boşta kaldığına.
Abi ya sıkıldım ama hiç kimseyi tek yakalayamadım ya.
<laughs>
Bütün haritayı dolandım. Herkesin yanında biri var anasını satayım.
Ya o yüzden bir, bir, bir imposter'la biraz zor. Bahadır'la Emir gelirse daha iyi olur. Yani iki, iki tane imposter'la daha iyi olur oyun.
Bir yazın.
Yiğit tabii ki tam, tam bir şey verebilseydi bize. Bilgi verebilseydi.
Arkadaşlar ben bu yayını kapatıyorum.
Ya. Tamam abi.
Tamam mı? Ee, tekrar
Öyle yayının.
Gel.
şeyler. Evet arkadaşlar, siz de ekibimizle oynamış olduğumuz bu güzel Among Us oyununu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız ve bundan önceki izlediklerinizden de hoşnut kaldıysanız like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarda seni çok istiyoruz demeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. O zaman video başlas bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.